G G T V Finans Sokağı'ndan merhaba. Yılın son programındayız. Tabii ki kapanış değerleri sadece haftanın değil, yılın da kapanış değerleri olmuş oluyor. Cuma akşamı saat on sekiz itibariyle BIST yüz endeksi yedi bin dört yüz yetmiş puanla yüzde bir artışla haftayı ve yılı tamamlamış oldu. Ee, Dolar T L kuru yirmi dokuz elli iki, Euro T L kuru otuz iki elli dört ve Euro dolar paritesi bir virgül on seviyesinde kapandı. Tabii ki yurt dışı piyasalarda, e, devam ediyor kapandı derken. Altının ons fiyatı iki bin altmış iki dolar, Brent petrol ise yetmiş yedi nokta sıfır dört dolarla haftayı kapatmış oldu. Yıl sonuna doğru toparlanan Asya hisse senetleri Cuma sabahı bir miktar gerilese de hala iki bin yirmiden bu yana en iyi yıllık performansı yakalama yolunda ilerliyor. Bazı piyasaların kapalı olması nedeniyle döviz ve tahvil hareketleri görece sakin seyretti. M S C I Asya Pasifik Endeksi Hong Kong ve Avustralya'daki hisselerin düşmesiyle yüzde sıfır nokta üç geriledi. Avustralya'da demir cevheri fiyatlarındaki düşüş gerileme de etkili oldu. Çin borsası ise yabancı fonların girişleriyle pozitif ayrıştı. A B D ve Avrupa, e, vadeli endeksleri yapay bir görünüme işaret ediyor. Petrol, savaş ve OPEC Plus üretim kesintilerinin fiyatları yükseltmeye yetecek kadar etkili olmaması ve yatırımcıların önümüzdeki çeyreklerde küresel ham petrol arzının talebi gölgede bırakabileceğini endişe duyması nedeniyle iki bin yirmiden bu yana en büyük yıllık düşüşüne hazırlanıyor. Son durumda Brent ham petrolü varil başına yetmiş yedi doların üzerinde seyrederek haftalık, aylık ve üç aylık kayıplara doğru ilerlerken A B D ham petrolü varil başına yetmiş iki dolar civarında işlem gördü. Hem Brent hem de A B D ham petrolü yılbaşından bu yana yüzde ona yakın değer kaybetmiş durumda. Daha kapsamlı Bloomberg emtia göstergesi de yılbaşından bu yana yüzde on ikiye yakın geriledi. Petrol fiyatları A B D'deki resmi verilerin geçen hafta ile ülke genelindeki ham petrol stoklarının daraldığını, önemli Cushing Oklahoma depolama merkezindeki stokların on birinci haftada da büyüyerek Ağustos'tan bu yana en yüksek seviyesine ulaştığını göstermesinin ardından Perşembe günü düşüş yaşadı. A B D ham petrol üretimi son dönemde rekor bir hızla artıyor. Avrupa borsalarında iki bin yirmi birden beri en iyi yıllık performans görüldü. iki bin yirmi üçün son işlem gününü yükselişle tamamlayan Avrupa borsaları ise yılın tamamında da yükseldi. Gösterge endeks bu yüzde on iki nokta altı yükseliş kaydetti bu yıl. Merkez bankalarının sıkılaşma döngüsünün sona erdiğine dair iyimserlik borsaların yükselişinde etkili oldu. En iyi performans yüzde otuza yakın artışla İtalya borsasında görüldü. Almanya'da DAX endeksi ülkedeki karmaşık ekonomik görünüme rağmen bu yıl yüzde yirmiye yakın yükselirken Fransız C A C kırk endeksi yüzde on altı nokta dört, İngiltere'de F T S E yüz endeksi yüzde üç nokta altmış dört oranında yükseldi. Merkez bankalarının iki bin yirmi dörtte faiz indireceğine dair beklentilerle son iki ayda tahvil faizleri düşerken küresel piyasalarda ralliler yaşandı.
Sektörel bazda bakıldığında perakende, teknoloji ve inşaat en iyi performansı kaydetti. BIST yüz ise pandemiden beri en kötü ikinci çeyreğini yaşadı. BIST yüz iki bin yirmi üç yılının son çeyreğinde negatif bir performans gösterdi. Yılın son çeyreği pandemiden bu yana en kötü ikinci çeyrek olarak kayıtlara geçti. Borsa son beş yılda son çeyrekte ortalama yüzde yirmi yedi yükselirken iki bin yirmi üçün son çeyreğinde çift haneli geri çekilme yaşandı. Bunun sebeplerine baktığımızda borsadaki, e, T L mevduatta öncelikle üç aylık mevduat faizleri son yirmi bir yıldan bu yana ilk kez yüzde ellinin üzerine çıktı. Güncel üç aylık T L mevduat faiz oranı yüzde elli iki seviyesinde, T C M B'nin iki bin yirmi dört yılı enflasyon tahmini ise yüzde otuz altı seviyesinde. Bu da iki bin yirmi dört ikinci yarıdan sonra pozitif reel faiz görebileceğimiz anlamına geliyor. Mevduat faizi BIST yüz karşısında risksiz bir getiri alternatif olarak karşımıza çıkıyor. BIST yüzden yüzde ellilik bir artış beklersek endeksin on bir bin on iki bin seviyesine çıkması gerekecek. BIST yüzün on bir bin ila on iki bin endeks seviyesine çıkıp çıkmayacağından emin olamayan tasarruf sahibi seçici bir şekilde portföyünü gözden geçiriyor. E, pandemiden bu yana olan, e, grafiği de ekrana yansıtıyorum. Halka arzlar Borsa İstanbul'u nasıl etkiledi? Tavandan taban tabana diye bir başlıkla başlayalım bu konuya da. iki bin yirmi üç yılında Avrupa, Orta Doğu, Afrika'nın hareketli piyasalarından biri haline gelen Türkiye'de elli altı şirket halka arz oldu. Oldukça yüksek bir rakam. Halka arzlarda borsa toplamda yaklaşık yetmiş dokuz nokta yedi milyar lira, üç nokta iki milyar dolar karşılığı diye söyleyelim bunu da topladı. S P K'nın iki bin yirmi üç birinci çeyrek sonunda yürürlüğe koyduğu eşit dağıtım düzenlemesinin teşvikiyle beraber borsadaki yatırımcı sayısı da yükselişe geçti. Sene başındaki halka arzların çoğunda ilk beş işlem gününde yüzde altmış bir yükselişe geçen halka arzlar sene sonuna doğru cazibesini koruyamadı. yirmi sekiz Aralık itibariyle BIST halka arz endeksi yirmi altı Eylül'de gördüğü zirveden yüzde otuz oranında geriledi. Uzun süre iki milyon seviyesini aşamayan yatırımcı sayısı iki bin yirmi üç yılında sekiz buçuk milyon aşarak rekor kırdı. Böylelikle Türkiye'de her on kişiden biri BIST yüzde yatırımcı haline geldi. Sene sonundaki satış dalgasıyla, e, yatırımcı sayısı yedi nokta yedi milyon seviyesine indi. BIST yüz Ağustos ayı başından bu yana son yirmi iki çarşamba gününün on sekizinde değer kaybetti. Kasım ayında bir ve sekiz Kasım tarihlerindeki sıfır nokta on dokuz ve sıfır nokta yirmi puanlık kazanımlarını saymazsak son yirmi iki çarşambanın yirmisinde değer kaybetti. Çarşamba günlerinin negatif etkisini açıklamak için iki temel sebep var bu arada. Birincisi İsrail-Hamas savaşının negatif etkisi, ikincisi de yükselen aracı kurum kredi faizinin yatırımcı davranışına etkisi.
Bunu biraz açalım. yirmi beş Ekim iki bin yirmi üç tarihinde Hamas-İsrail arasındaki savaş ve Türkiye'nin sözlü müda-, müdahalesi BIST yüzü negatif etkilemiş ve BIST yüz endeksine gün içinde sert düşüşler nedeniyle iki kez devre kesmişti. yirmi beş Ekim çarşamba günü BIST yüz endeksi yüzde yedi nokta sıfır sekiz değer kaybederek kapanmıştı. Çarşamba geleneği haline gelen negatif senaryonun sebebi yine yatırımcı davranışlarına olan etkisi ise aracı kurumlar da burada devreye giriyor. Borsadaki T artı iki kavramından geliyor. Borsada T gününden alış satış işlemi gerçekleştirdiğinizde işlemin takası T artı iki gününde gerçekleşir. Bu nedenle kredili işlem yapanlar eğer çarşamba günü satış yaparak işlemlerini kapatmazlarsa kredili hisselerini faiz ödeyerek pazartesi gününe kadar taşır. Ödeyecekleri faiz kadar para kazanamayacağını düşünen yatırımcılar ise aralıksız son on sekiz çarşamba günü satış yaparak takasın cuma günü gerçekleşmesi sağlıyor. Bu durumda BIST yüz endeksinde negatif çarşamba geleneği adını verdiğimiz bir sürece neden oluyor. Ee, BIST yüz halka arz endeksi Eylül'deki enflasyonunda yüzde otuz aşağı indiğine ilişkin grafiği de ekranlarda paylaşıyorum. BIST yüzün en yüksek zirve seviyesi olan sekiz bin dört yüz altmış dört seviyesine altı Ekim'de dört milyar dolar işlem hacmiyle ulaşmıştı. Bu yıl en yüksek sekiz milyar dolar hacmi gören endeks seneyi iki milyar dolar işlem hacmi civarında kapatacak. Zayıflayan işlem hacmi BIST yüz endeksinden beklentilerin azalması hiçbir habere bağlı olmaksızın düşüşlere ortam hazırlıyor. Yabancı tasarruf sahiplerinin iki bin yirmi üç ortasından bu yana uygulanan ortodoks para politikasına ilgisi artıyor. T C M B verilerine göre yirmi iki Aralık ile biten haftada yurt dışında yerli kişiler son sekiz haftada bir milyar dokuz yüz iki milyon dolarlık net hisse senedi alımı ge-, gerçekleştirdi. Yabancıların yılbaşından bu yana toplam alımı ise bir milyar üç yüz kırk dokuz milyon dolar seviyesinde. iki bin yirmi üç yılını yüzde kırk yükseliş ile kapatmaya hazırlanan BIST yüz endeksi iki bin yirmi üç yılını yatay bantta hacimsiz ve düşük beklentilerle kapatıyor. Endeks rekor seviye olarak sekiz bin beş yüz seviyesine yaklaşmıştı. Yıl kapanışına doğru yedi bin beş yüz seviyesine doğru geriledi. Piyasa seneyi S P K'nın enflasyon muhasebesinin uygulanmasına ilişkin duyurusu ile kapattı. Duyuruya göre borsaya kote şirketler otuz bir on iki iki bin yirmi üç tarihi itibariyle sona eren hesap dönemlerine ait finansal raporlarından başlamak üzere enflasyon muhasebesi uygulayacak. Tasarruf sahipleri enflasyon muhasebesinin etkilerini görmek için iki bin yirmi dört ilk çeyrek bilançolarını görmek isteyebilirler. Buna ek olarak O V P'de Türkiye'nin iki bin yirmi dört yılındaki büyüme hedefi yüzde beşten yüzde dörde çekildi. Türkiye'de yaşanan büyüme şirket karlılıklarını ve halka açık şirketlerin borsadaki performanslarını etkileyebilir. Bu da BIST yüzün bekle ve gör moduna geçmesine neden olabilir. Parasal sıkılaşmanın devamı ve enflasyonla mücadelenin seyri iki bin yirmi dört yılında Türkiye'nin kredi notunu belirleyecek.
iki bin yirmi üç yılı takviminde on beş Aralık olarak görülen rapor açıklama tarihinde Türkiye için kredi notu ile ilgili bir değerlendirme yapmayan Moody's, iki bin yirmi dördün ilk, e, Türkiye'yi değerlendireceğini açıkladı. Olası not artışının pozitif etkisiyle beraber halka arzların yeniden canlandığını ve bunun da tasarruf sahiplerini heyecanlandırdığını görebiliriz. S P K yeniden değerlemeye tabi tutarlara iki bin yirmi dört yılı için güncelleme yaptı. Yeniden değerleme ile birlikte halka arz şartları da değişti. Güncelleme ile birlikte halka arz edilecek şirketlerin iki bin yirmi üç yıl sonu için yedi yüz elli milyon lira ciroya ve bir milyar beş yüz milyon liralık aktif büyüklüğüne sahip olması gerekiyor. Ek satış hariç halka arz edilecek payların halka arz fiyatı baz alınarak hesaplanan piyasa değerlerinin beş yüz milyon liranın altında olması durumunda halka arz edilecek payların yüzde yirmi beşi ortakların yeni pay alma hakkı tamamen kısıtlanarak satışa hazır bekletilecek. Yine bir zorunluluk daha geliyor. Payları ilk defa halka arz edilecek ortaklıkların ek satış hariç halka arz edilecek paylarının halka arz fiyatı baz alınarak hesaplanacak piyasa değerine göre dört yüz milyon liranın altında olması durumunda satılamayan payların tamamı dört yüz milyon lira ile sekiz yüz milyon arasında olması durumunda ise satılamayan payların dört yüz milyon liraya kadar olan kısmının tamamı, bunu aşan kısmı ise yarısı için aracı kuruluşların halka arz fiyatı üzerinden bu payları satın alacağına ilişkin olarak şirkete karşı yüklenim zorunluluğu bulunacak. Ve dolardaki, e, hareketlere geçmeden önce bu borsaya ilişkin yorumlarını almak üzere sana söz vermek istiyorum.
Tabii ki de o zaman şuradan bir izninizle bir cümleyle başlayayım. Siz konuşurken ortodoks para politikalarından bahsettiniz. Biliyorsun biz bu dönemde ortodoks ve heterodoks politikaları çok konuştuk. Sadece bir cümleyle geçeceğim. Sonra bu borsadaki gelişmeleri konuşalım. Şimdi bizim ortodoks politika dediğimiz olay aslında liberal politikaların uygulanma biçimi. Temel amacı şu: kamu harcamalarını azalt, para arzını daralt, ticaret engellerini kaldır, sıkı maliye ve para politikası uygulayarak talebi düşür. Dolayısıyla bu şekilde de enflasyonu biraz daha aşağı seviyeye çek. Temel prensip buna dayanan bir politika. Şimdi borsaya gelelim. Bu ufak bir hatırlatmayı ifade ettikten sonra <clears throat> tabii bizim borsada gelişen, yaşanan <laughs> olaylar çok ilginç e, olgulara gebe oldu iki bin yirmi üçte. ellinin üzerinde halka arzla biz karşılaştık. Tabii bu halka e, arzın temel sebeplerine baktığınızda e, birçok firma var. İsim vermeyeceğim. Bunu muhtelif yayınlarımızda da konuştuk zaten. Temel borsaya açılış gayesi o sermayeyi halka, alta, tabana yaymaktan ziyade finansal açıklarını kapatabilmek için yeni kaynak arayışlarına yönelen firmalarla biz karşı karşıya kaldık. Yani mantar gibi neredeyse günde üç tane firma S P K'dan onay alarak halka arz edildi. Ama bu halka arz edilmeyle beraber taban ve tavan fiyatları da ciddi anlamda değişim gösterdi. Geri alımların olduğu süreçleri yaşadık. Hatta öyle firmalar çıktı ki karşımıza, e, soruyorlar ya bu dükkan nerede? Benim böyle bir dükkandan, böyle bir yatırımdan bile haberim yok denilebilecek bir süreç yaşandı. Hatta birkaç gün önce de yine borsada ciddi işlem gören bir firmanın geri alım e, işlemine de karşı karşıya kaldık. Burada sorun şu bence, bunu defalarca dile getirdik, tekrar söyleyeyim. Biz maalesef çoğunluk olarak ifade edeyim, e, finansal piyasaların nasıl işlediğini bilmiyoruz. Bu noktada finansal okur yazarlığımız gelişmiş değil. Eşten, dosttan, hısımdan, akrabadan duyduğumuz kadarıyla biz ancak borsayı tanıyoruz. Borsanın gerçek işlemi ne? Halka açılmak, halka arz edilmek ne? İşte gong çalıyor diyorlar ama yani bunun neyi ifade ediyor? Bir firma neden halka açılır gibi gibi daha bunun üzerine devam edebileceğim soruları maalesef bilmiyoruz. Burada biraz daha olayı genişlettiğimizde uygulanan yanlış ekonomi politikalarının, belirsizliklerin, halkın, vatandaşın kısa vadede getiri sağlayabileceğini düşündüğü alanlara yönlendirildiği bir süreci yaşadık. Burada da en büyük kazanç, tırnak içinde söyleyelim bunu, borsa olduğunu zannettiler. Halbuki büyük balığa yem olan küçük balık misali ellerindeki o küçük tasarruflarında hesapsızca güç sahibi olan sermaye aktarıldığı bir borsa gördük. Bu noktada ben hep şuna karşıydım. Sizin moderatörlüğünüzde de ifade ettim. Borsa kısa vadeli kazanç kapısı olarak görülmemeli. Sermayenin ve yatırımcının karşı karşıya kaldığı organel bir yapı olarak değerlendirilmeye çalışılmalı. Ancak böyle yaparsak bir işlevi olur dedik. Maalesef bunu da dinletemedik. Mesela iki bin yirmi dörtte S P K'dan onay alacak kaç tane şirket var? Halka açılacak kaç şirket var? Bunu bilmiyoruz. Devam edecek mi bu furya? Yoksa o büyük sermaye sahipleri piyasadan topladığına çekip bir köşeye oturacak mı? Borsanın gidişatı nasıl olacak? Bunu da bilmiyoruz. E, bunu yaşayıp göreceğiz ki sekiz binin üzerine çıkan bir endeks puanlaması gördük biz bu süreçte. Hatta bu dönemde dokuz bin mi olur, psikolojik sınır aştı, hopladı zıpladı diye bir sürü yorumlar yapıldı. Ama üç gün sonra bir baktık yüzde beşin üzerinde değer kaybı yaşayarak e, devre kesicilerin uygulandığı bir borsada gördük. Sonuç olarak şunu söyleyeyim. Bu noktada eğer sorunuz yoksa borsaya burada virgül koyalım.
Borsayı kısa vadeli kazanç kapısı olarak görmemeli kimse. Buraya yönlendirilen insanların temel niteliği, işte Merkezi Kayıt Kuruluşu'ndan da açıkladık biz profil yapısını yatırımcı yaş grubundan. Burada temel sorun yanlış ekonomi politikası izleyen ekonomi yönetimidir. Belirsizlikleri ortaya çıkaran, bu ekonomi politikalarını uygulayan kamu otoritesidir. Dolayısıyla buradaki düzelme olmadığı sürece maalesef daha çok gençler böyle üç kuruş beş kuruşunu borsaya yatırıp arkadaşından eşinden duyduğu hisseleri alıp dibi görür. Diyelim, virgül koyalım.
İntiharlar da oluyor biliyorsun.
Maalesef, maalesef bunu, bunu da yaşadık. Yani iki bin yirmi üçte bunları da gördük, üzül, üzülerek takip ettik. Şimdi küresel tarafa e, bir gözümüzü çevirelim. Özellikle bu emtia piyasalarında petrol cephesinde. Ee, özellikle bu yaşanan küresel savaşlar, A B D'deki kule sayılarındaki değişmeler, OPEC Plus ülkelerinin arz sıkıntıları, arzı kısmaya yönelik yaptığı açıklamalar petrol varil fiyatlarında ciddi dalgalanmalara neden oldu. Hatta bir ara seksen doların üzerine çıkan bir fiyatlama da görmüş olduk. Ama son dönemde özellikle iki bin yirmi üçün sonuna doğru yaklaşırken Orta Doğu'da yaşanan o sıkıntılar, Batı'nın ve Avrupa'nın Rusya'ya karşı uyguladığı ekonomik ve siyasi ambargolar ki belki birçoğumuz bilmeyiz ama OPEC Plus ülkelerinden bir tanesi de Rusya. Dolayısıyla Rusya'nın buradaki enerji kısıtlamasına gideceğim demesi, bunu sadece sözlü olarak bile ima etmesi emtia piyasalarında ciddi dalgalanmalara neden oldu. İşte yılı kapatırken seksen doların biraz daha aşağısında bir fiyatlanan petrol fiyatlarını gördük. Öbür tarafta altına baktığımızda iki bin yirmi üç yılında belki unutulmuştur ama hafızalarımızı canlı tutalım diye izniniz olursa ben ifade edeyim. Türkiye dünyada en fazla altın ithal eden ülkelerden bir tanesi oldu. Şimdi altını neden ithal edersiniz? Temel mantık şudur. Yaşanabilecek olası ekonomik krizlerden, finansal krizlerden etkilenebilmek için oraya bir stok olarak durdurursunuz. Yani bir sigorta olarak durdurursunuz. Dolayısıyla buradan ithal ettiğin altınlar acaba piyasaya sürüldü mü? Mesela bunu bilmiyoruz. E, sadece Türkiye'deki yurt içinde gelişen bu gelişmelerle değil, A B D cephesinde yaşanan ekonomik olgular da yatırımcıların farklı alanlara yönelmesi ki burada farklı alan dediğim olayda en güvenilir yatırım aracı olarak altının görülmesi ciddi anlamda bu altın fiyatlarının hareketliliğine neden olan olgular olarak iki bin yirmi üç yılında karşımıza çıktı. Şimdi öbür taraftan dolara baktığımızda, yani döviz kurlarına baktığımızda her ne kadar inkar da etseler serbest piyasa ekonomisini kabul eden bu ekonomi yönetiminin yine serbest piyasanın karakterine uymayacak bir şekilde devalüasyon yaptığına karşı karşıyayız. Bunun nedenlerini farklı yayınlarda dile getirdik. O yüzden uzatmamak için bir daha söylemeyeceğim. İstediği kadar bağırsınlar, istediği kadar tepinsinler yapmadım diye. iki bin yirmi bir yılından sonra yapılan bu uygulamanın ismi aslında örtük devalüasyondur. Hatırlarsanız bizi takip edenler de eminim hatırlar. Şunu sürekli olarak savunmuştum. Dedim ki yıl sonuna kadar otuz liranın altında bir döviz kuruyu olacak. Yani böyle bir e, olasılıktan bahsettik. Çok fazla otuz liranın üzerine çıkmasına müsaade etmeyecekler diye de sürekli olarak Finans Sokağı'nın yayınımızda da bunu dile getirdim. İşte bugün son günümüz ve bugün baktığımızda da tam da bizim sürekli yayınlarda bahsettiğimiz o öngörünün hayat bulduğunu görüyoruz ki otuz doların altında bir işlem gören bir döviz kuru var. Ama burada tabii çapraz kurlara da değinmek lazım. Yani bir onlardan bir beşe, bir sıfır beşe, bir sıfır altıya kadar düşen çapraz kurlarda, yani doların diğer altı para birimi karşısında değer kaybettiği bir süreçte bizde sürekli yükseldi. E bunu da biz yayınlarda konuştuk ve önümüzde bir seçim var. Yani iki bin yirmi dört Mart'tan itibaren yaşayacağımız bir seçim süreci var. E, büyük bir olasılıkla eğer çok ekstrem bir durum olmazsa, eğer yaşamazsak yine biz bu otuz dolar civarlarında belki bir tık üstünde bir e, kur görebiliriz. Ama e, dananın kuyruğu büyük bir ihtimalle Mart'tan sonra kopacaktır. Öyle tahmin ediyorum. Yani ikinci çeyreğe yakın bir süreden sonra e, bu döviz kurlarının uygulanacak olan politikalara göre ciddi anlamda değişim gösterdiğini görebiliriz. Tabii bu da bizim ithalat ve ihracatımıza, açığımızı da dış ticaret açığımızı da ciddi olarak etkileyebilir. Ee, öbür taraftan Euro'ya baktığımızda da zaten otuz ikinin üzerinde bir fiyatlamayla devam ediyor. Oradan hiç konuşmayacağım. Şimdi dolarda ve Euro'da bu kadar büyük bir fark varken buradan Türk ticaret, Türk dış ticaretin etkilenmemesi mümkün değil. Özellikle e, enerji maliyetlerini düşünürsek, özellikle girdi maliyetleri noktasında ithalata bağımlı bir ülke ekonomisi olduğumuzu da masanın önüne koyarsak iki bin yirmi dört yılı eğer ciddi bir planlı ekonomi yaşanmadığı sürece, hayata geçirilmediği sürece yine dış ticaret açıklarının yüksek seyrettiği bir dönemde kurların yukarı yönlü hareket ettiği bir süreci de beraberinde getirebilecek bir yılı sanki böyle ufaktan kokusu geliyor gibi düşünüyorum. Ama dediğim gibi bu bir tahmindir, yanılma olasılığım da var. Ama iki bin yirmi üçte yaptığımız yayınlarda gördüğümüz politikalardan yola çıkarak ifade ettiğimiz cümleler ve fikirler maalesef iki bin yirmi üç yılının bizim de tahmin ettiğimiz süreci yaşayacağımızı gösterdi. İnşallah iki bin yirmi dört yılı bizi yanıltır. Bunların hiçbirini yaşamayız. Daha stabil, daha böyle dengenin olduğu bir ekonomi ve finans piyasalarıyla iki bin yirmi dört yılını merhaba deriz ve kapatırız diye umut ediyorum.
Ben de altın ve Bitcoin'e ilişkin birkaç değerlendirmede bulunayım. Altında üç yıl sonra ilk yıllık artış geliyor <clears throat> galiba. Çünkü iki bin yirmi üçte yüzde on üç artış gösteren altın üç yıldır ilk yıllık artışını gerçekleştirme yolunda ilerliyor. Altın yatırımcıların Fed'in iki bin yirmi dörtte para politikası <clears throat> para politikası üzerindeki kısıtlayıcı duruşunu gevşetmeye başlayacağı yönündeki tahminlerin ikiye katlanmasıyla yılın son işlem gününde haftalık yükselişe yöneldi. Bu yıl yüzde on üç artışla üç yıldır ilk yıllık artışını gerçekleştirme yolunda ilerleyen spot altın haftanın son işlem gününde yüzde sıfır nokta dört yükselerek iki bin yetmiş dört dolar seviyesinde işlem görüyor. Ons altın ve bankalar arası dolar T L kuru üzerinden hesaplanan gram altın ise bin dokuz yüz T L seviyesinin üzerinde alıcı buluyor. Yatırımcılar gelecek yıl Merkez Bank, Mer-, e, ge-, gelecek yıl faiz indirimi üzerine tahminlerini artırırken swap pi-, piyasaları Mart ayına kadar faiz indirimi olasılığını yüzde seksen üç olarak fiyatladı. Yine altına ilişkin Perşembe günü açıklanan verilere göre A B D'deki ilk kez işsizlik maaşı başvurusunda bulunanların sayısının yirmi üç Aralık'ta, e, biten haftada iki yüz on sekiz bine yükselerek piyasa beklentilerinin üzerinde gerçekleşmesinde altın üzerinde etkili olacağı konuşuluyor. Bitcoin'e ilişkin de şunları söyleyebiliriz. iki bin yirmi ikide sarsılan krip-, kripto para piyasası Fed'in sıkılaştırma döngüsünün sonuna geldiğine dair beklentiler ve A B D'deki ilk Bitcoin spot, e, E T F'sinin onaylanacağı spekülas-, spekülasyonlarıyla bu yıl canlandı. Düzenleyici kuruluşların baskıları ve geçen yıl F T X, F T X gibi büyük oyuncuların çöküşünün ardından bu yıl toparlanmaya başlayan kripto para piyasalarında dikkatler gelecek yıl A B D Merkez Bankası'nın yani Fed'in para politikası ile spot Bitcoin E F T'sine yani borsa yatırım fonuna ilişkin gelişmeler de olacak deyip, e, programımızı da tamamlamış olalım. Evet, Doktor Seyfi Akil'le yine, e, elli ikinci haftayı tamamlamış olduk böylece Finans Sokağı'nda. Sizlere destek olmak istiyorsanız yorum yapmayı, takip edip dostlarınıza önermeyi de unutmayın diyoruz. Çünkü buralara kadar sizlerle geldik ve bu büyük artış için, e, sayımızdaki artış için katkılarınız için çok teşekkür ediyoruz. Evet, e, yine temennilerle Finans Sokağı'nda bitirelim. Bütün parasal göstergelerin lehimize olacağı bir yıl diliyorum diye yine sözü sana bırakıyorum bu konuda.
Aynı dileklerimle ben de size katılıyorum. Ben sadece şunu hayal ediyorum. İnsanlarımızın daha refah yaşamasını istiyorum ben. E, onun dışında hangi politikalar uygulanacaksa uygulanabilir. E, seksen beş milyonluk Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde bütün kurumlarımızın ama işte hazinesinden tutun da Merkez Bankası'na kadar bütün bürokrasimizde, e, devşirme insanların değil, kendi vatandaşlarımızın, kendi evlatlarımızın, kendi çocuklarımızın oraya kadar yükselerek çıktığını ve ihtiyaçlarımız doğrultusunda bir ekonomi politikasıyla hayat standartlarımızın yükseldiği yıllar diliyorum. Bunu sadece iki bin yirmi dört için demiyorum. Bütün, e, önümüzdeki süreç için. Umarım bir gün hayattayken bunu görürüz.
Bir de şöyle tamamlayayım. iki bin yirmi üç yılını biz bizi izleyenlerle büyüdük. Bizi izleyenlerle arttık. E, iki bin yirmi dörtte de aynı aşkla, aynı heyecanla peşimizden gelsinler diliyorum.
Evet, finansal okuryazarlığı artırma yönünde çünkü bütün e, girişimlerimiz daha basit ve anlaşılır hale getirmek için uğraşıyoruz. Eğer hala anlamadığınızı düşünüyorsanız bize lütfen etkileşimde bulunun. Çünkü e, futbolcuların düzeyinde bir finansal okuryazarlıkla <laughs> karşı karşıya kalabilirsiniz. Bir e, kim önermişti bilmiyorum ama o futbolculara vasi tayin edilmesi <laughs> gerektiğini söylüyordu. <laughs> Gerçekten e, ülke olarak en büyük eksiklerimizden biri finansal okuryazarlık.
Değil mi? Yani bakın en, en fazla dolandırıcılık finansal piyasalarda oluyor. Yaşadık değil mi?
Evet.
E, Yani siz bilseniz, ben bilsem, herkes bilse işin detayını, hep üzerinde durduğumuz o finansal okuryazarlık kavramını tam olarak anlayabilsek bu milyon dolarların çarpıldığı bir süreci yaşamayız. Demek ki bu noktada eksiyiz, zayıfız, bilmiyoruz. Takip edin.
Ama çok mutlu olduğumuz bir şey var. Ee, iki bin yirmi üçün en çok izlenen programlarına baktığımızda e, Gülay'ın yapmış olduğu faiz türleri e, başlıklı programımız çok izleniyor. E, tabii ki bunların bir kısmı bunu ders notu niteliğinde görerek özellikle finans okuyan, iktisat okuyan öğrencilere çok faydalı olduğundan bahsediyorlar. Bunun sık sık izlenmesini yine tavsiye ediyorum. Hatta şuraya linkini de bırakmış olalım.
Tabii tabii. Yani hatta e, yorumlar bölümüne de yazabilirler. Merak ettikleri, öğrenmek istedikleri, ne bileyim bir şey anlatıyoruz. Bizim vaktimiz çok sınırlı maalesef, çok uzatamıyoruz bu süreci ama bizim yayınlarımızı izlerken kafasına takılan ilk defa duyduğu bir cümle, kelime, ifade de olabilir. Bunları lütfen yorumda da belirtebilirse, bize ulaşabilirse biz de ona göre onların yönlendirmesine bir yol alabiliriz diyorum.
Zaten e, iki bin yirmi dörtte yine değerlendirmelerimize devam edeceğiz. Ya başka bir şey söyleyecektim. Ha. iki bin yirmi dörtte kesin e, göstergelerin belli olmasıyla beraber e, ilk programlarımızda e, daha geniş bir değerlendirmede de bulunacağız. Görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kal.